Şu an Van Kalesi'ndeyim. Bugün önce göstermiş olduğum defineciler tarafından yan tarafta başka bir eski bir cami. Kale ile ilgili kısaca bilgi vermeye çalışayım. Bir tarafından şöyle bir kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burası da enlemesine uzun olan bir cami. Temiz ve buz gibi. Direkt kayaya oyulmuş. Kalenin doğusunda böyle bir park var. Büyük. Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an Van Kalesi'ndeyim. Bugün Van Kalesi'ni gezip tanıtmak istiyorum. Gezimize kalenin güney tarafında yer alan şehir kapısının önünden başlamak istedim. Kalenin güneyinde yer alan şehrin etrafında surlar yer almış ama 1915 yılından sonra bu surlar tahrip edildiği için yakın zamanda şu an görmüş olduğumuz şehir giriş kapısı temsili amaçlı yapılmış. Eski surları şu yan tarafta görebiliriz. Yine aynı şekilde burada da. Şimdi buradan içeriye girip elimden geldiğince kalenin tamamını sizlere tanıtmaya çalışacağım. Şimdi hep birlikte gezimize başlayalım. İçeri girdiğimizde şöyle bir cami görüyoruz. Tarihi bir cami. Onu ziyaret edelim. Ondan sonra hemen sağ tarafta yer alan şuradaki camiyi beraber gezeriz. Caminin hemen yan tarafında böyle bir türbe görüyoruz ama kime ait olduğunu bulamadım. Pencereden içeriği göstereyim. Bu duvarlarda kullanılan taşlar bu yörede yer alan sert kayalardan oluşmakta. Ama camide ve türbede kullanılan taşlar Ahlat tarafında yer alan ahlat taşlarından yapılmış. Şadırvanı görüyoruz. Bu da aynı şekilde ahlat taşlarından yapılmış. Caminin hemen sağ tarafında şöyle bir türbe daha var. Ama bu türbenin de kime ait olduğunu bulamadım. Şöyle içeriği göstereyim. Arka tarafa geçtiğimiz zaman iki türbe olduğunu görüyoruz. Bu az önce gördüğümüz türbenin giriş kapısı kapalı. Hemen yan tarafta başka bir türbe var. Giriş kapısı açık. İçeri giriyoruz ama eğilmek zorunda kalıyorum.
Bu Hüsrev Paşa Camii'ymiş. Buradaki bilgilere göre Van Beylerbeyi Köse Hüsrev Paşa tarafından 1567 yılında yaptırılmış ve Mimar Sinan'ın eserleri arasında sayılmaktadır. Oldukça sade iç tarafı. Az önce göstermiş olduğum diğer camiye doğru gidiyorum. İkinci camiye geldik. Burası bu şekilde. Minaresi kısa ama çok kalın. Şu an günümüzde kullanılan minarelerden çok çok daha fazla kalın. Önünde herhangi bir bilgi notu yok. Caminin ismi, hangi dönemde yapıldığı, kime ait olduğu, kim tarafından yapıldığıyla ilgili bir bilgi göremedim. Burası gördüğüm kadarıyla aktif bir şekilde kullanılmıyor. Kapısı kapalı. Hemen camdan içeriği göstereyim. Buranın restorasyon çalışması yapılıyor sanırım. Evet, öyle görünüyor. Hemen caminin kuzey tarafında bu şekilde kaleyi görüyoruz. Caminin hemen çaprazında kerpiçten yapılan şöyle eski yapı kalıntılarını görüyoruz. Hemen yan tarafta böyle taş duvardan yapılmış bir yapı var. Ona da bakalım. Perişan bir halde. Şöyle dışı güzel ama içi perişan. Hangi amaçla kullanılmış bilemiyorum. Kapısı kırılmış. İçerisi berbat. Şurada da kerpiç yapı kalıntılarını görüyoruz. Daha ileride şehir suru kalıntıları var. Biraz yakından göstermeye çalışayım. Burada taş duvardan yapılmış farklı bir yapı görüyoruz. Şiice.
Şöyle oyulmuş bir taş görüyoruz. Buralar muhtemelen defineciler tarafından kazılmış. Yine burası. Belki de duvarları yine defineciler tarafından yıkılmıştır. Yan tarafında farklı odalar görüyoruz. İyice harap olmuş bir yapı. Hangi amaçla kullanılmış bilemiyoruz tabii ki. Hem taştan hem de kerpiçten yapılmış bir yapı kalıntısı görüyoruz. Şöyle şu duvar taştan yapılmış. Ama buralarda kerpiç var. Yan tarafta başka bir yapı var. Burası eski bir cami. Taşların yapısından ve şu üst taraftaki, şöyle göstereyim. Üst taraftaki işlemelerden Selçuklu dönemine ait olduğunu tahmin ediyorum. Cami enlemesine uzun olan cami tiplerinden. İlk safın sevabının fazla olmasından dolayı tarihte bazı camiler ilk safın daha uzun olması adına bu şekilde enlemesine uzun yapılmıştır. Bu da bunlardan birisi ama yıkıldığı için şu an kullanılmıyor. Arkadaşlar, kale ile ilgili kısaca bilgi vermeye çalışayım. Van Kalesi, Van'ın merkezine yaklaşık 5 kilometre mesafede yer almakta. Van'ın batı tarafında gölün kıyısında yer alan doğu-batı doğrultusunda uzanmış 1800 metre uzunluğunda, yaklaşık 100 metre yüksekliğinde ve 20 ile 120 metre arasında değişen genişliğe sahip büyük bir kaya kütlesi üzerine yapılmış tarihi bir kaledir. Bu kale milattan önce 840 ile 825 yılları arasında Urartu Kralı 1. Sarduri tarafından yapılmıştır. Yaklaşık yani 15 yılda yapılmış, yaklaşık 2850 yıl önce yapılmış bir kaledir. Tuşba adıyla Urartu Devleti'ne uzun yıllar başkentlik yapmıştır burası. Eskişehir kalenin güney tarafında yer alan alandır. Şehrin etrafı surlarla çevrilmiş. 1915 yılında yapılan tahriplerle şu anki görüntüsünü almıştır maalesef. Buraları mümkün olduğunca gezip buralardaki kalıntıları beraber inceleyip daha sonra kalenin etrafından dolanıp etrafındaki yapıları beraber inceleyeceğiz. Batı tarafındaki giriş kapısından kalenin içerisine girip kalenin içinde beraber inceleyip buraları hep birlikte tanımaya çalışacağız. Az önce görmüş olduğumuz şu ilerideki caminin batı tarafında farklı bir cami görüyoruz. Bu da muhtemelen Selçuklu dönemine ait taşlardan tahmin ediyorum sadece. Şurada güvercinler yuva yapmış. Minare çok çok fazla kalın. Yani şu ana kadar görmüş olduğum cami minarelerinin En kalını diyebilirim. Bundan daha kalını var mıdır bilemiyorum. En azından ben görmedim. Şöyle giriş kapısı vazgeçemediğimiz şeylerden birisi. Mutlaka yazı eksik olmaz. Bu şekilde tarihi mekanlarda. Bu büyük bir camiymiş ama. Çok büyük bir camiymiş hem de. Burası muhtemelen avlusudur. Şuradan itibaren caminin içine girilmiştir. Giriş kapısı burasıdır muhtemelen ama tüm duvarları yıkılmış. Güney tarafından şöyle bir çekim alalım. Kale manzarasıyla birlikte. Şurada biraz soluklanıp su içelim. Evet arkadaşlar, biraz dinlendik. Suyumu içtim. Boşalan şişe yakın çöp kutusuna atmak üzere yanında taşıdığım poşet içine koyuyorum. Bu vesileyle doğanın korunmasına az da olsa katkımız olsun istiyoruz. Hava çok sıcak. O yüzden yanıma da şapkamı almadığım için başımı bu şekilde kapatmak zorunda kaldım. Başıma güneş geçmesin diye. Çünkü saatlerce güneşin altında kalacağım. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada farklı bir yapı var. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. İçeriye girip öğrenmeye çalışalım. Burada duvar kalıntıları var. Alt taraf kesme taşlardan yapılmış. Şu üst taraf da kerpiçten yapılmış. Neymiş bakalım. Giriş kapısı. Şöyle muhtemelen duvarın üst tarafları kerpiç olduğu için uzun süre muhafaza edilememiş. Burası da enlemesine uzun olan bir cami. Burası şu an kalenin batı tarafı. Kalenin en batısındayım. Şehrin de, eski şehrin de en batısındayım. Burada bir su kaynağı var.
Buz gibi. Çok temiz de bir su.
Bunun ne olduğuna bakalım. Kapısı kapalı. Pencereden içeriye bakıyoruz. Bu bir camiymiş. Bu da enlemesine uzun olan bir cami. Yani saf tutulan kısım uzun tutulmuş burada da. Bu camide de hem ahlat taşları hem de bu yörede yer alan sert kayalardan oluşan taşlarla yapılmış bir cami. O yüzden muhtemelen uzun yıllar bu şekilde muhafaza edilmiş. En önemli eksiklerden birisi bu yapılar üzerinde herhangi bir bilgilendirme notu yok. Hatta ismi bile yok. Bunun ismini bile bulamadım. İçeriye bir tabela koymuşlar. Tam okuyamadım. İsminin ne olduğunu okuyamadım. Cami olduğunu okuyabildim. Bence büyük bir eksiklik. Hatta buradaki yapılar, bu kalıntılar restore edilebilir. Bence çok güzel olur. Burası en batı tarafı. Güneyin, şehrin en batı tarafı yani. Burada ağaçlık bir yer var.
Şurada kalenin alt tarafından kaynak su çıkmakta. Şuradan yine aynı şekilde şuralarda birkaç noktadan çıkıyor. Suyumuza şöyle suyumuzun tadına bakalım. Oo, buz gibi. Çok temiz ve buz gibi. Tadı çok güzel. Hatta ben yanımda getirdiğim hazır suları boşaltıp bu sudan almak istiyorum. Şöyle kaynak suyun üst tarafında şu yukarıda bir giriş kapısı var. Kalenin güney duvarları. Buralar kaya kütlesi. Çok fazla işlem yapılmamış. Sadece şurada gördüğümüz gibi bazı yerlerde oyuklar görüyoruz. Elle oyulmuş. Az önceki yapı da aynı şekilde üstte bir T gibi bir yapı var. Buradan az önce gezdiğimiz şehir kalıntılarını şöyle bir arada görelim. Burada şöyle bir yapı var. Muhtemelen buralar defineciler tarafından kazılmıştır. Şurası da aynı şekilde. Şurada şunu bir inceleyelim. Tehlikeli şu an bu kayanın altına girmemiz ama. Evet. Burası oyulmuş bir taş. Şurada da yine aynı şekilde oyulmuş bir taş görüyoruz. Evet, defineciler o yüzden burayı kazmıştır. Bu tarafta kaya kütlesinin haricinde elle yapılmış yapılar görüyoruz. Kesme taşlardan ve kerpiçten yapılmış. Bunun içine girebilecek miyiz? Bir bakalım. Şurada bir giriş kapısı var gibi. Boyumu aşıyor. O yüzden içeri giremiyorum. Çok dik, tehlikeli bir yer. En iyisi geri gitmek. İçeri geçemeyeceğiz.
Burada da böyle oyulmuş bir yer var. O T'ye benziyor. Üst taraftan T harfine benzeyen bir oyuk. Şu üst tarafta bir kitabe görüyoruz. Bunu yakından görelim. Direkt kayaya oyulmuş. Burası çok yüksek ve dik. Dik bir yamaç. Muhtemelen 80 metre civarında yüksekliği var. Üst taraflardan da aşağıya doğru yaklaşık 20 metre civarında mesafesi var. Bu dik yamaçta bu şekilde, bu yükseklikte onları nasıl yapmışlar? Muhtemelen iple aşağıya ustalar sarkıtılıp bu kitabeyi hazırlamaları sağlanmıştır diye tahmin ediyorum. Bilemiyorum tabii, doğru bilgi bu mudur? Yer yer böyle oyuklar görüyoruz kaya kütlesinin şöyle dibinde. Görmeye de devam edeceğiz muhtemelen. Hangi amaçla yapıldığı ile ilgili bilgi. Kitabenin alt tarafında böyle bir yapı görüyoruz. Yine kesme taşlardan yapılmış. Ne olduğu ile ilgili fikrim yok. Şuradan giriş kapısından içeriye geçelim. Hemen sol tarafta büyükçe bir oda görüyoruz. Düz. Hemen yandan giriyoruz ikinci odaya. Bu da geniş, aynı, yaklaşık olarak aynı büyüklükte. İkinci oda. Şurada bir kapı var. Buradan da içeri geçiyoruz. Üçüncü odaya geçiyoruz. Üçüncü odanın da büyüklüğü diğer iki oda kadar, yaklaşık olarak diğer iki oda kadar. Muhtemelen han olarak kullanılmıştır diye tahmin ediyorum. Cami olmadığı kesin. Şimdi buradan doğuya doğru kalenin güney cephesinden doğuya doğru yürümeye devam ediyoruz. Buralardan itibaren artık yer yer kale duvarlarını görebiliyoruz. Şu üstte olduğu gibi. Şuralar kaya kütlesi. Şu üst tarafta kale duvarlarını görüyoruz. Buralardaki tümsekler de, burada hep tümsek dolu. Her tarafı tümsek dolu. Buradaki tümsekler de Eskişehir kalıntıları. Devam ediyoruz. İleride de farklı kalıntılar var. Oralarda inceleyelim beraber. Şurada kaya kütlesi üzerinde oyulmuş Basamaklar doğru çıkmış. Şuna bakalım. Bu da yine kesme taşlardan yapılmış. Şöyle kubbe bu şekilde bu taşlarla kapatılmış. Ama şurada silindir şeklinde boşluklar görüyoruz. Onları niçin yapmış olabilirler? Sesin iyi bir şekilde yankılanması için olabilir. Çünkü Mimar Sinan'ın eserlerinde bu tarz çalışmalar olduğunu biliyorum. Bu şekilde. Burası ne olabilir? Cami olabilir mi? Pek kestiremedim. Şuradan bakalım. Şuna bakalım. Bu da tahrip olmuş. Ama neye benziyor? Neye benziyor? Şurada şöyle bir şey var. Üst tarafta da küçük bir oda var. Giriş kapısı çok küçük. Yaklaşık yarım metre civarında yüksekliği. Kilise olabilir belki de. Bilemiyorum. Biraz kiliseye benzettim. Bu tarz yapılar genelde kiliselerde oluyor. Şöyle buranın da alt tarafında var. Bu muhtemelen kilisedir. Burada da yine aynı şekilde muhtemelen sesin yankılanması için bu tarz yerler yapmışlar. Silindir şeklinde boşluklar görüyoruz. Şuralarda. Burası kilise ise o zaman şu, az önce baktığımız şu ileride görünen de kilise. Çünkü ikisinin mimarisi birbirine çok benziyor. Tahminimce ikisi de kilise. Hemen kalenin dibinde. Kalenin sonuna geldik. Şurayı da dönersek güney cephesini bitirmiş olacağız. Eskişehir duvarlarını görüyoruz. Şunları göstermeye çalışayım. Şöyle.
Bazı kalıntılarını görüyoruz. Şurada var. Daha ileride görüyoruz. Şöyle dönüyor. Şehrin giriş kapısı şu ileride. Burada şehir duvarlarını biraz yakından görelim. Buradan bu şekilde gelip kaleyle birleşmiş. Yani buradaki kaya kütlesiyle. Burası en doğu uç. Evet arkadaşlar, burası kalenin doğu tarafı. Batı tarafından güney cephesini yürüyerek yaklaşık 1800 metre yürüyerek buraya geldim. Şimdi buradan dönüp tekrar 1800 metre yürüyüp batı tarafına gidip oradan kalenin içine gireceğim. Buradaki kaya kütlesi daha alçak olduğu için buralarda kale duvarları örülmeye başlanmış. Kalenin doğusunda böyle bir park var. Büyük, geniş bir park. İnsanların dinlenmesi için gayet güzel. Ben de burada biraz dinleneyim. Ondan sonra kalenin kuzey tarafını beraber dolaşacağız.